Sektöründe iş bulamadım, devlette atanamadım. Artık sektör değiştirmeye karar verdim.
yüz Kadın Yazılımcı Yetiştirme Projesi teknoloji dünyasına istihdam kazandırmak üzere kurgulanmış bir proje. Projenin sonunda da işverenlerle yüz kadın yazılımcıyı buluşturmayı hedefliyoruz.
İ B B kariyer sayfasını gördükten sonra inceledim. Şartlara uygun olduğum için hemen başvurdum. Sonra beni sınava çağırdılar. Mülakat aşamasını geçtim ve şimdi buradayız.
Eğitim çok kıymetli bir eğitim. Yani hocamız olsun, sistem olsun çok güzel, şu an çok güzel ve çok heyecanlı bir sürecin içerisine girdik. Çok iyi geçiyor.
Yazılım alanında kadınlara bir fırsat verilmesi bence e, projeyi daha da değerli kıldı. E, bu alanda bizim de istihdam edileceğimizi bilmek, kadınlara yönelik bir proje açılması bence çok kıymetliydi. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz tüm paydaşlara.
beş yüz ders saatinden oluşmakta. Hem teknik anlamda bir içeriğe sahip hem de kişisel gelişim anlamında.
Temel yazılım eğitimi için gerekli bütün içerik var bu süreç içerisinde. üç aylık bir eğitim olacak.
Bu çok heyecan verici. Ee, geçen gün de bir konferans yapıldı bize, bizimle görüşüldü ve destek olunacağı söylendi istihdam konusunda. Heyecanlıyız. Umarım her şey güzel olur hepimiz için.
Teknik desteği Fenerbahçe Üniversitesi'nden sağlıyoruz. Kişisel gelişim tarafını ise Enstitü İstanbul İSMEK programıyla destekliyoruz. Başvurularımızın devam ettiğini söylemiştim. yüz kadın yazılımcı nokta İstanbul web adresinden ya da İstanbul Senin uygulamasından adaylar başvurularını gerçekleştirebilirler.
on altı milyon için çalışıyoruz.